Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türk insansız hava araçlarının talibi her geçen gün artıyor. Türkiye, Afrika ülkesi Angola'ya Aksungur insansız hava aracı teslimatı yapmaya hazırlanıyor. Mepanews'te yer alan habere göre, bölge kaynaklarının aktardığı bilgilere göre Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından tasarlanan ve üretilen insansız hava aracı Aksungur'un Angola'ya teslimatı kısa bir süre içerisinde gerçekleştirilecek. Afrika Intelligence insansız hava araçlarını kullanacak ordu personelinin eğitilmeye başlandığını belirtti. Normalde daha erken gerçekleştirilmesi planlanan süreç, Angola'nın Çin'e olan borcundan kaynaklanan mali sıkıntıları nedeniyle birkaç ay gecikmeli olarak gerçekleştiriliyor. TUSAŞ İHA Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Ömer Yıldız, 2023 yılının Mart ayında yaptığı açıklamada Aksungur insansız hava aracının Angola'ya ihraç edildiğini resmen açıklamıştı. Yıldız, teslimatların henüz başlamadığını ifade etmişti. Aksungur 24 metre kanat açıklığına ve 11,6 metre boya sahip. 50 saatten fazla havada kalış süresi, 750 kilogramdan fazla faydalı yük taşıma kapasitesi ve 3,3 ton azami kalkış ağırlığına sahip. Aksungur çok sayıda akıllı mühimmat taşıyabiliyor. İnsansız hava aracı Anka'nın gelişmiş versiyonu olan ve 50 saat havada kalabilen Aksungur, terörle mücadelede etkin rol oynuyor. Yüksek kapasitede faydalı yük taşıdığı halde hedefleri nokta atışıyla vuruyor. Aksungur tehditlerin etkin şekilde yok edilmesinde önemli role sahip. Aksungur yerli ve milli savunma sanayindeki başarı hikayelerinden biri. Anka'nın mirası üzerine inşa edildi. Anka'daki tecrübeler Aksungur'a aktarıldı. Hem üretim hem de tasarım aşaması, yani fikirden uçan bir prototipe dönüşmesi sadece 18 ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. TUSAŞ İHA Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Ömer Yıldız, Anka'nın arkasındaki motoru kaldırdık. Kanatların altına 2 adet motor koyduk. Bunu yaparken de kanat açıklığını 17 metreden 24 metreye çıkardık. Maksimum kalkışı 1700 kilogramdan 3300 kilograma çıkardık. Faydalı yük taşıma kapasitesinde 350 kilogramdan 750 kilograma artırmış olduk açıklamasını yapmıştı.